Hava karardı.
Farkındayım gerizekalı.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Muhtemelen öleceğiz.
Ay, öleceğiz burada. Kurda kuşa yem olacağız.
Dur kendini kötüye alıştırma. Belki donarak ölürüz.
Çocuğum var benim. Küçük yaşta annesi kalacak.
Oğluma iyi bak, tamam mı?
Salak salak konuşma ya. Ah, Fatih ben yapamıyorum. Sen git. Git kaç, kurtar kendini Fatih. Bırak beni burada. Git git. Ha? Ha? Fatih ben ciddi demedim onu, şaka yaptım. Fatih gitme, bırakma beni burada. Of. Ödlek herif. Hepiniz aynısınız zaten. Başınız sıkışınca kaçarsınız. Bir de bana güvenebilirsin diyordu. At sen de at bir tekme. At, hiçbir şey hissetmiyorum zaten soğuktan. Ne oldu? Ne geldi? Ağır mı geldi söylediklerim ha? Bir de kucakladım bile.
Zeynep.
Of ne?
Sus ve bak.
Kurtulduk.
Kurtardım.
Fatih! Fatih! Ah! Ah!
Kesin 75.
Of ne 75, 55 diyorum, yalan mı söyleyeceğim sana ya? Ayağımı hissetmiyorum. Ay ne olur götür beni artık şuraya, yalvarıyorum. Hadi. Hadi son bir nefes.
Kurtulacağız.
Hadi. Hadi son bir. Hadi. Aa! Bu ayağımı da burkmuş. Ah!
Ya.
Belim kırıldı.
Sen yürüyerek gelsen.
Allah. Fatih. Ayağımı tutmuyor diyorum sana. Hadi. Tut elimi. Tut. Ah. Ah. Hadi. Hadi bir, iki, üç. Ah! Ah. Süpersin. Aslansın sen. Hadi Fatih. Aslansın aslan. Hadi. Hadi.
Hep benle kal gitme. Hep benle kal gitme.
Isındı mı biraz?
İyiyim.
Fatih. Hadi. Çok az kaldı dayan. Bak 10 bilemedin 15 adım. Gerçekten çok az kaldı. Hadi Fatih. Hadi.
Merak etme. Düşürmeyeceğim seni.
Hadi tamam. Hadi. Yeterince düştük zaten. İçim içim kar oldu. Ayağım ne olur. Hadi yeter hadi.
Ya dursana. Ya ne istiyorsan söyle bana, ben getiririm.
Tuvalete gideceğim.
Ha. Burası kimin acaba?
Aman boş ver. Kimse kim, hadi gidelim, dondum ben.
Şöyle yapacağız.
Ne yapıyorsun?
Seni tuvalete götürüyorum.
Ya saçmalama, ben giderim kendim.
Ya yok canım.
Saçma. Aa!
Dur, dur bakayım. Dur.
Ya bıraksana beni, ben kendim giderim tuvaletime.
Kapısına kadar götüreceğim. Her yer kayıyor.
Oh! Fatih! Orhan dur! Abi! Abi dur! Yeter tamam. Ya yeter! Yeter be! Bir durun! Çekil şuradan! Siz manyak mısınız? Her karşılaştığınızda kavga ediyorsunuz ya. Ah! Bıkmadınız mı? Sen değil miydin insanlar konuşa konuşa anlaşır diye? Hep bir konuşalım öyle bir bakalım ne oluyor.
Evet. Evet bence de konuşalım.
Evet.
Of.
Oh, öldüm.
Ay. Ne biçim bıraktım be? Çüş! Aa soba. Soba. Oh, hem de yanıyor. Oh. Oh.
Ya nereden buldun bunu ya?
Ya ne yaptın kaçırırsan?
Abla bırak.
Çekil. Tamam.
Sakin ol. Konuşa konuşa. Konuşa konuşa. Kavga etmeyin.
Dayımı bilmiyor musun abla? Bir şey yap dedi mi sıkıyorsa yapma.
Biliyorum Orhan, bilmez miyim ya? Başımıza ne geldiyse onun yüzünden geldi zaten.
Artık ne ceza alırız bilmem. Hapse mi gireriz, para cezası mı öderiz? Allah bilir.
Ya şikayetimizi geri alırız. Hapse falan girmezsin, merak etme. Gerçi beni bağladın diye birkaç gün yatsam fena olmaz ama.
Lan sen bir de bağladın mı benim kardeşimi?
Abi dur, dur abi dur. Öyle ya sandığın gibi değil.
Ya abi ben gece kaçtım da o yüzden yani. Öyle şey değil.
Ya Fatih abi böyle olmuyor ama ya. Böyle her söylediğimi atar gider yapıyorsun. Ya hani biz konuşmuştuk. Konuşa konuşa anlaşacaktık.
Evet, konuşa konuşaydı.
Hem ben de hayatımda ilk defa kız kaçırıyorum. Ne bileyim ne yapacağımı.
Ya ben çok sıkıldım bu mevzudan. Kapatalım mı artık? Zaten bu hödük benim telefonumu attı. Kaç gündür televizyon yok, bir şey yok. Çok sıkıldım ya. Müzik falan yok mu siz açsanıza?
Biz bulduk senin telefonunu. Şarjımız bitti bizim, hiç yok.
Peki. Bu hödük size müzik açsın.
Ver çayını.
Koydum sevinçlerimi önüme, baktım hepsi sensin. Yazdım şiirlerin her hecesi, üzüldüğüm tüm filmler. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Anladım her şey sensin. Koydum sevinçlerimi önüme, baktım hepsi sensin. Yazdım şiirlerin her hecesi, üzüldüğüm tüm filmler. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli?
Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorun duydum. Anladım her şey sensin. Anladım her şey. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum.
Ulan sen kimsin lan?
Ne oluyor ya? Kim bu?
Babam.
Tamam, sakin olun. Sakin, sakin. Dayı geldim dayı. Tamam, sakin ol.
Baba.
Siz ne arıyorsunuz burada?
Asıl İmam Osman amca ne arıyor burada?
Ne imamı ya?
Şimdi bak. Gelin kızım. Artık sen bana emanetsin. Tamam mı? Senin namusun benim namusum. Bak imamı da getirdik. Nikahta kıyıldım, bitti bu iş.
Ne?
Ana, Allah aşkına artık dayıma bir şey söyle ya, yeter.
Uşum yapacak bir şey yok, koydu kafaya bir kere.
Oğlum nikah zor be.
Ya siz delirdiniz mi? İstemem ben nikah falan.
Şevket Reis.
He.
Kız istemiyorsa olmaz bu iş.
Ya sen bakma ona İmam Osman. Kız evi naz evi demektir ya.
Ya reis baba ne yapıyorsun? Daha birbirlerini tanımıyorlar. Ne nikah?
Evladım nikahta keramet var. Evlensinler, alışırlar. Severler birbirlerini.
Olmaz yani, daha resmi nikah yok. Olmaz yani.
Olur. Onu da kıyarız. Resmi nikah da kıyarız. Ben nikah severim oğlum. Her türlü nikah kıyarım isterlerse onlara.
Ya abi ne resmi nikah? Yaptığın iş mi senin?
Baba, şimdi bir mantıklı düşün. Olmaz yani, böyle pat diye olur mu ya daha birbirlerini tanımadan gençler?
Vay, mantıklı düşüneyim ha. Ulan sen Amerika'ya pat diye giderken mantıklı mı düşünüyordun? Bu nikah kıyılacak, o kadar.
Ölürüm de kıydırmam.
Öyle mi? Peki.
Önce benden başla o zaman reis baba.
Dayı, dayı bak sakin ol tamam mı? Ben bir 5 dakika konuşayım halledeceğim.
Halletmişsin zaten.
Bir gelsene. Sakin ol dayı tamam mı?
Kahve yapayım mı?
İstemem.
Çay demleyeyim.
İstemez. Sen önce yatakları topla.
Yardım edeyim.
Topla topla. Ben sert duruyorum.
Biz seninle böyle mi anlaştık?
Selin bak anlamıyorsun. Bu nikahı kıymaktan başka çaremiz yok.
Duymadın mı İmam amcayı? Kızın rızası yoksa olmaz bu iş dedi.
Ya sen bırak imamı. O dayım o kadar tanımıyor. Ben biliyorum adamı. Gerekirse kendisi kıyar nikahı.
Eşkıya mı kesildi bu adam başımıza ya? İstemiyorum.
Ya Selin bak ailelerin selameti için, abinle yengenin huzuru için, benim geleceğim için lütfen lütfen ya. Ya bak zaten o kadar büyütülecek bir olay değil. 3 kere boş ol diyoruz, olay bitiyor.
Nasıl?
Ya basma ya. Boş ol, boş ol, boş ol diyoruz. Nikah bitti. Düştü. Boşandık.
O kadar kolay mı?
Evet, bu kadar kolay. Hadi be Selin.
Oy.
Hadi gel. Sallama suratını.
Rahmetli de sağ olaydı daha bugünleri göreydi abi.
Allah'ın emri, peygamberin sünneti ve burada bulunan Müslümanların şehadetleriyle 100 gram altın nehirle Hüseyinoğlu Orhan'ı kocalığa kabul ediyor musun kızım?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Hüseyinoğlu Orhan, Fehmi kızı Selin'i karılığa kabul ediyor musun?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim mi?
Ben de Allah'ın huzurunda şahitlerin izniyle nikahınızı kıydım. Allah mesut bahtiyar etsin. Bir yastıkta kocayın inşallah. Amin.
Hocam bir dakika, bir dakika. Sizin nikahınız var mı?
Var.
Yok.
Hocam bunların durumu şaibeli. Bunların nikahını da kıyalım. Sonra duasını hep birlikte yaparız.
Olur, kıyalım.
Baba var, bizim nikahımız var, imam da var, resmi de.
Var. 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 USA, Amerika var.
E olsun canım. Tazelemiş olursunuz işte. Fena mı? Hadi geç bakalım. Geç geç.
Fatih bir şey söyle biraz.
Lan ne söylesin? Yiyorsa sen söylesene.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlumuzun babasının ismi neydi?
Fehmi.
Şevket kızı Zeynep. Fehmioğlu Fatih'i kocalığa kabul ediyor musun?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Fehmioğlu Fatih. Şevket kızı Zeynep'i karılığa kabul ediyor musun?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ben de sizi Allah'ın huzurunda karı koca ilan ettim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allah bir yastıkta kocasın inşallah.
Amin.
Amin.
İşte buradalar.
Kimse kıpırdamasın.
Selin? Kızım. Fatih senin ne işin var burada? Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz?
Nikah kıyılıyor.
Geç kaldın Mukaddes Hanım. Hem oğlunun hem kızının az önce nikahlarını kıydırıverdim. Artık onlar birbirlerinin helalliği. Orhan. Öp oğlum kayınvalidenin elini.
Öpeyim anne.
Bu da mı numara?
Yok. Bu kez gerçekten bayıldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.